Herkese merhabalar. Serimizin bu bölümünde e-serbest meslek makbuzunu konuşacağız. E-serbest meslek makbuzu, serbest meslek sahiplerinin mesleki faaliyetlerine ilişkin tahsilatları için düzenlenen serbest meslek makbuzunun elektronik ortamda oluşturulmuş halidir. E-serbest meslek makbuzu uygulamasına geçişin avantajlarına değinecek olursak, baskı, arşivleme, depolama ve kargolama gibi maliyetleri ortadan kaldırır ve veri kaybını önlersiniz. Yanlış kesilen faturaların iptali kolayca yapılabilir. Hatalı işlemler, iade ve ret süreçleri elektronik ortamda yönetilebilir. Bu sayede hatalı işlem yapma riskini minimuma indirmiş olursunuz. Kesilen makbuzlar e-mail ile alıcıya kolay ve hızlı bir şekilde gönderilir. E-serbest meslek makbuzu raporu hızlı ve kolayca oluşturulabilir. Bu da size zaman ve verimlilik kazandırır. İşlemlerin kolay, hızlı ve güvenli bir şekilde yapılması sizin zamandan tasarruf etmenize olanak tanır. E R C Soft ile e-serbest meslek makbuzu on yıl süreyle güvenli biçimde saklanır. Dolayısıyla arşiv ve depolama maliyetleriniz azalır. Kağıt kullanımını azaltarak hem maliyetleri düşürür hem de çevreyi korumaya yardımcı olursunuz. Unutmayın, e-dönüşüm hem firmanıza hem de doğaya iyi gelecek.